Mayhem mi? Onlar Mötley Crue'ya nasıl parti yapılacağını öğretti. Ben uyuyorken isimlerini üstüme dövme yapmışlar. Nasıl ya?
Bunlar çok sağlamdır.
Mayhem'i canlı izlediğimde daha üniversitedeydim.
Doktor Teeth benim çocukken idolümdü. Sırf ona benzemek için altın dişlik aldım.
Kokakaçu deyin.
80'ler biraz dikkatimizi dağıttı. <laughs>
Kesinlikle.
Son 2, 3, 4.
Hayran değilim. Benim adım Nora Singh ve X-Town Records'un CEO'suyum.
Peki madem.
Nora mı?
Ne oluyor?
Sanırım Animal seni sevdi.
Ben de Animal'ı seviyorum.
Tüm hayatım boyunca bir Electric Mayhem albümü istiyordum ve biri nihayet bu hayalimi gerçekleştiriyor.
Tamam, başlayalım.
W.
Çok güzel Animal.
Evet, biz eski usule sadık kalırız.
Siz de yenilikçi olun.
Sağlam bir düete ne dersiniz?
Sanırım Animal bateri için artık hazır duruyor. Bu harikaydı.
Ne? Ne?
Gruptakiler bu şarkılardan pek hoşlanmadı.
Dinleyin artık sıcaktan bayılacağım.
Çok iyi değil mi?
Evet, tabii.
Bak, mutlular.
Ama onlar hep mutlu. Hey, buraya bakın. Bir çatal.
Ve Mayhem dışında koca bir dünya olduğunu gösterdim.
Trend olmuş, bunu sen yaptın.
Tweet atmasan ne güzel etliye sütlüye karışmayacak.
İntikamımız da çabuk olacak.
Kapıyı da aldılar.
Bu gösteriyi sevdim. Çok dramatik.
Yani aslında plansızlık plandır ve buna uymaya hazırım.
Peki güzel. Çünkü biz de uymaya çok hazırız.
Mayhem'e hoş geldin.
Biz sadece bir grup değiliz, bir aileyiz.
The Electric Mayhem.
Elektrikli süpürge mi?
Teşekkür ederim.
Daha da tuhaf olamaz değil mi?
Aynen öyle.
Kamerayı görüyor musun?
Evet.
Tamam, o kameraya sakın bakma. Oyun.
Burada da bırakılmaz ki.
Disney Plus buna bayılacak.